Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, rakip gelmek üzere. Güncelleniyor diyor. Rakip gelsin bakalım. 1027 derecelik Oğulcan As isminde Fenerbahçeli bir kardeşimiz geldi. Bugün full Player of the Week, yani en iyi Player of the Week kadromla sahaya çıkacağız arkadaşlar. Form durumumuza hemen bir bakalım. Form durumumuz normal diyelim. Çok da iyi değil ama tamam, bu şekilde idare ederiz. Rakip takımın kadrosunu da bir gösterelim şu şekilde. Rakip takımın kadrosu da bu şekilde. Hemen geriye geldik. Onayla dedik. Maçımıza gidelim bakalım. İnşallah bol golü, bol pozisyonu güzel bir maç olur arkadaşlar. Dediğim gibi bugün en iyi Player of the Week kadromu kurdum. Sahaya çıktık bakalım. Forvet hattımızda da Kylian Mbappe, Erling Haaland ikilisi var. Bakalım neler yapacağız. Bu ikili geleceğe belki de çok büyük damga vuracak oyuncular. Kylian Mbappe ve Erling Haaland. Mustafa Dizge Arena'da Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz. Haydi bakalım. Erling Haaland'ın vuruşuyla maça başladık. Marquinhos. Camavinga. Camavinga normalde 100 arkadaşlar. Dos oynatıyorum 97 olarak. Kylian Mbappe, Erling Haaland. Daha maçın başı. Erling Haaland 1-0 yaptı skoru. Hep gol yiyerek maça başlardım. Bugün de gol atarak başladık. Kevin De Bruyne, Ronaldo güzel paslaştı rakip takım. Arnold. Ara pası. Şimdi Marquinhos, top bizde. Kylian Mbappe'nin önüne geçmedi. Geçmedi. Hernandez. Mbappe kontrol edemedi. Bu aralar bu çok olmaya başladı arkadaşlar. Top ayağının altından kaçıyor gidiyor. Kayıyor gidiyor yani ne alakaysa. Depar tuşuna basınca oluyor diyorlar da alakası yok bence onunla. Şimdi güzel paslaşmalarla geldik. Öncesinde foul var. Aslında top bendeydi. Devam ettirebilirdi. Yani top bende. Camavinga. Şuradaki kim? Bissaka'ymış. Hernandez. Kylian Mbappe. Erling Haaland. Erling Haaland. Kaleci. Kaleci çıkarttı. Camavinga. İyi orta gole getirir. Koulibaly. Kaleci mi çıkarttı? Koulibaly, yeni bulduğumuz Koulibaly de tabii ki takımımızda hemen yerimizi aldı. Koulibaly tekrar vurdu. Kaleci Oblak'ta kaldı. İki pozisyonda da başarılı Koulibaly.
Bissaka. Bissaka geri dön kardeşim, sen yerine dön be. Sen ne yapıyorsun? Çıktı o. Çıkmadı. Mbappe. Ah be. Haaland'a geçmedi ya. Çok hızlı düşünmek lazımdı orada. Erling Haaland. Bir ver kaç yaptık. Erling Haaland 2-0. Hatayı affetmedi Erling Haaland. Gerçekten çok sert şut çekiyor. Zaten şut gücü 99 biliyorsunuz. Kevin De Bruyne. Arnold'a doğru. Sağdan şimdi rakip takım geldi. Ortası içeriye. Hayır. İyi vurur. İyi vurur. Harbiden kapatamadık bir türlü önünü. 2-1 yaptı. Hemen karşılık verdi. Harbiden helal olsun. Erling Haaland, Marquinhos, Mbappe paslaşarak gelmeye çalışıyoruz ama yapamadık istediğimizi. Ronaldo. Fofana çok hızlı. 95 hızı var Fofana'nın. Ansu Fati, Mbappe, Erling Haaland dönemedi, vurdurmadılar. Erling Haaland'a vurdurmadılar. Şimdi Alexander Arnold, Kevin De Bruyne, Neymar. Alırsın Sancho, güzel. Haaland. Mbappe kaçtı. Offside var mı? Yok. Offside yok. Kylian Mbappe. İki tane Erling Haaland attırdı. Haaland al bunu da sen at dedi. Kylian Mbappe. 3-1 yaptık. Messi. Ronaldo. Kevin De Bruyne yine güzel geldi. Gerçekten güzel paslarla geldi. Alaba. Ronaldo harbiden helal olsun. Çok güzel. Hazırlanış bakımından çok güzel bir gol oldu. Hiçbir şey yapamadım. 3-2 ilk yarıda. Oha 5 gol lan 41. dakika. Erling Haaland bir gol de biz atalım mı? Tekrar. Mbappe vur be. Vuramadı ya. Eli Mbappe o hızdaki bir oyuncu yetişemedi o topa ya. Vurup yetişip vuramadı. Ama güzel paslaşarak geldik oraya kadar. Abi nereye döndü? Kaleci soyunma odasına dön ya. Ansu Fati, Marquinhos, Mbappe, Erling Haaland. Artık orada da pas yapma be Mustafa. Kaleye vur yani, değil mi? Kalenin ağzındasın. 5 şut çekmişiz. 5'i kaleye bulmuş. Rakip takımın isabetli pas oranı daha yüksek. %83. Gayet güzel. Oğulcan kardeşimiz gerçekten güzel oynuyor. Güzel top çeviriyor. Biz çok fazla top kaptırdık. 3-2'yi Kevin De Bruyne, <clears throat> Neymar, Alaba. Güzel, çok güzel bir pas be. Çok ince bir pas attı ama Ronaldo çok milim offside'a kaldı.
Hernandez. Kaptırdık Ronaldo. Çok tehlike olabilirdi kalemizde. Şimdi Bissaka. Sancho ortada. Marquinhos güzel bir boşluk. Haaland bir verkaç daha yaptık. Erling Haaland. Alaba'ya baksana ya. Yıktı ha. Koskoca adamı 1.94'lük Alaba yıktı. Haaland'ı. Fiziksel teması da çok güçlü aslında Haaland ama ben her zaman söylüyorum abi, fiziksel temas mobilde hikaye ya. Belki yani konsolda kaçırma be Haaland. Kaçırma be Haaland. Kaçırmasa Mbappe %100 gol pozisyonunda karşı karşıya kalacak aslında orada ama Bernardo Silva yetişemedi. Ansu Fati. Şimdi Ansu. Pasımızı aktaramadık. Beckham. Kevin De Bruyne. Messi'nin önüne doğru Hernandez. Çok dikkatli. Hata geldi. Messi çok iyi vurdu be. Bissaka yetişme ona. Beklerim savunmacı bek arkadaşlar. Bissaka ile Hernandez'i bilerek seçtim. Aslında 99 Arnold'um var. Solda da Davis var biliyorsunuz ama Kevin De Bruyne. Çok sert bir şut. Ama savunmacı bekleri tercih ettim. Savunmacı bekler çok fazla ileriye açılmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bissaka ile de Hernandez savunmacı bek. Yani dörtlü stoper tarzında gibi sanki. Çok fazla ileriye açılmadıkları için. Sancho, Erling Haaland dönerse döndü. Kylian Mbappe. Erling Haaland sen iki tane atarsan ben de iki tane atarım dedi. Mbappe 4-2 yaptık. Biraz rahatladık. Oyuncu değişikliğine mi gitti rakip takım? Biz de bir bakalım form durumumuza. Diyoruz Salah'ı alabilir miyiz Sancho'nun yerine? Salah'ı oynatalım ya. Salah'la uzun zamandır oynamadık. Muhammed Salah Sancho'nun yerine girdi. Rakip takım da Mbappe'yi soktu oyuna. Griezmann'ı soktu. Şimdi Salah ilk topla buluşması. Tekrar verirsen, tekrar verirsen Kylian Mbappe. Kylian Mbappe yapma ya. Bunu nasıl dışarı atıyorsun ya? Çok müsait bir ortam ya. Hani çevresinde oyuncu yok. Hani ona dokunan oyuncu yok. Çok müsait bir şut çekeceksin. Dışarıya nasıl atıyorsun bu topu ya? Allah rızası için ya.
Bissaka, Muhammed Salah, Erling Haaland, nasıl o topu kontrol edemedin? Offside'den kaçarken pozisyonu bozuluyor işte bazen oyuncuların. Denge bir kayboluyor orada. Denge kaybolunca şey yapıyor artık. Griezmann. Harbiden yine çok iyi geldi be. Pes etmiyor ha rakip takım Oğulcan. Eğer maçı izliyorsa harbiden helal olsun ha. Pes etmedi. Pes ettiremedik mi daha doğrusu aslında. 7 gol var. Marquinhos, Muhammed Salah, Camavinga, Ansu, Mbappe. Haaland'ın önünde kaldı. Mbappe. Mbappe, karambol, büyük karambol. Erling Haaland, Erling Haaland en sonunda. Son dokunuşu ne büyük bir karambol oldu ya. Erling Haaland hat-trick'le kapatmış olacak maçı. Griezmann. Döndü Griezmann. Camavinga son anda ayağını koydu. Yoksa belki de şut çekse gol olma ihtimali var. Oğulcan, gerçekten tebrik ederim kardeşim seni. 5-3 toplamda 8 gol var. 3 Erling Haaland, 2 Mbappe. 8 şut çekmişiz. 7'si kaleyi bulmuş. İsabetli pas oranı rakip takımın daha iyi. Topa sahip olma da daha iyi. Gerçekten rakibi de tebrik etmek istiyorum. Hem skora rağmen oyunu bırakmadı hem de mücadelesine devam etti. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Ben keyif aldım. 8 tane de gol çıktı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.